Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte bilgisayar kontrol challenge yapıyoruz ve kanala görünüş videosu diyebiliriz yani bunu. Yanımda bu sefer Atiba var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin. <laughs> Çocuk. Misafirlikten korkma çocuğum. Evet. Taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
Şimdi buraya hatta Facebook'tan çıkalım şöyle. Evet. Bakmak yok.
Yok. Tamam, 3, 2, 1. Evet, <laughs> kaybettik. İlk maçı kaybettik. Neyse hadi.
Biz bağlanıp gelelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bağlandık oraya.
Dur bekle. Başlatalım. 3, 2, 1, başla. Oğlum Facebook hani yoktu ya. Neyse boşver. Benim değil gerçi ama neyse. Oğlum adamla yazışmadan adamın hayranlarına yazık oğlum.
Enes Batur'un hesabında bu arada.
Oğlum hayranlarına yazık. Günah lan. Oğlum ya.
Tamam. Dur bakalım ne diyecek.
Acaba Evet, son 30 saniye. Oğlum yapma şöyle şeyler ya. Sevmiyorum biraz. Bana sıra gelecek. Bana sıra gelecek. O sıra bana gelecek. Gelecek gelecek. 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti.
Tamam.
Çık.
Evet gençler. Bakalım ne cevap verecek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım başla.
Za kazandım. Za kazandım.
Baktın lan değil mi?
Kazandım.
Evet arkadaşlar, bağlanıp gelelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, süreyi başlattım. Oğlum internet çok yavaş ya.
Var lan.
Allah'ım internet çok yavaş oğlum.
Arkadaş ne yapıyorsun? Program ne?
Dur oğlum aradan bulmaya.
Masa üstünde mi al? Geri zekalı arabayı <laughs> de yazdı. <laughs> Çık şuradan.
Dur oğlum daha 30 saniye var, dur dur.
Çık şuradan oğlum.
Oğlum yapma, dur dur yapacağım ben.
Burada
Oğlum yapma ya. Oğlum bana ne, ben bir dakika, bir daha bir dakika istiyorum ya. Olmaz oğlum.
tam şunu kapat. Tam kapattık ha.
Arkadaşlar biz tekrar düzenleyip gelelim.
Gelmeyelim. Dondurmadım. <laughs> Evet gençler hadi. Tam dışarıda dokunmuyorum.
Tamam oğlum sıfırla ya.
Tamam.
Neyse devam.
Tamam. Başla, dokunma.
İşte böyle avanslar da verebiliyoruz.
Ne varmış? Kaydedilen oyunlar. Şu şaka virüsünü bir silelim şurada.
Neden lan?
<laughs> Çöp kutusunda ne var çok merak
La oğlum kendi virüs pack'im vardı. Virüs pack dediğin ne? Böyle birkaç virüsün bir şeyde oluşması.
Tamam o zaman boşaltalım. Köy varmış. <laughs> Ama ne olduğunu merak ettim, bakacağım. Hadi lan açıl. İnternete bak.
Ne interneti mi al?
Oha. Tamam ben bunları silerim hocam. Ben bunları silerim. Evet. Acımadan sildik.
17, 16, 15, 14,
<laughs> 17 mi? Dur dur internet.
13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bitti.
Oğlum la internete bak ya. Oğlum ya.
<laughs> Ya mal mısın?
Yazamadan bitti ya.
<laughs> Oha.
Allah'ım yarabbim. Oha oha yazmışım lan.
Ya bırak lan. <laughs>
Oğlum ellemedim ki, yazmışım ne güzel yey. İnternet yavaş ya.
Çık lan.
<laughs> İnternet yavaş olduğu için yazmışım.
Evet gençler.
Yey.
Şimdi şuradan internet Rematch. Bakma lan. Şöyle baktığını görüyorum.
Bakmıyorum yemin ederim. Seçtim mi? Aa kaybettim. Aa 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 aa.
Gençler biz bağlanıp gelelim.
Bence de.
Gençler devam ediyoruz. <laughs> Hep bu Facebook olacak. Yani bakalım.
<clears throat> Bakalım neler yapacak, çok merak ediyorum. Oğlum hep Facebook'ta yapma ya. Oğlum adamla ilgilenme Allah için, bana küfür ediyor ya. Ucu bana dokunuyor ya. Selam abi. Tipe bak lan, adamın tipe bak. Hay senin. Neyse çark düştü, onda bir problem yok. Aa dur lan dur dur, süreyi başlatmayı unuttum.
<laughs> Hayır bana ne?
Dur başlatacağım oğlum, dur dur. Tamam devam et devam et.
Ali.
Zaten bir şey yapamadın zaten. Ali Batur Sungur Tekin nedir? Sen tanımıyor bile ya. Arkadaşlar böyle çok saçma isimler var ama neyse. Evet 50 saniye var. Oğlum hiç sevmiyorum nedir ya? Oğlum Facebook'u donduracaksın oğlum. Hepsini kabul etme lan. Ya da kabul et, kabul et.
Oğlum küfür etme lan. Oğlum bu kim ya? Arap. <laughs> Arap. Aa 10, 17, 16, 15 saniye. 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Tamam. Çık. Çıktın mı?
Çıktım.
Oh.
Evet.
<laughs> 3 el daha atalım ya.
<laughs> Neyse gençler. Tamam, bir üç el daha atalım.
Evet. Aa kazandım. Oh, oh shit. Oh shit diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Oh shit diyormuş. Oh shit diyormuş.
<laughs> Dur bağla bağla bağlan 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 bağlan. Sen bittin bu sefer. Face'im var ya elimde.
Hadi canım.
Face.
Face yazıyor bir de ya. Bir de büyük yazıyor.
<laughs> Caps Lock açık unutmuşum pardon. Oğlum hadi Face'e gir ya. Yarım saattir giremedim. Dur başlattım bu arada. Şu saniyeyi de. Bak elleme. Elleyen en adi o yemin ediyorum. Elleme.
Yemin ediyor bir de.
Elleme. Bir de nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor? <laughs> Oğlum girmiyor ki. Yarım saat bakıyorum ya.
Süreyi başlattık mı lan biz?
Evet 40 saniye var. Oo Ahmet Yıldırım.
Bu arada gençler Facebook'umu alta koyacağım. Ne yazıyorsun lan? Şu anda bilgisayarın yavaşlığını.
<laughs> Allah'ım kasmaya bak. Oğlum 6, 5, 4. Oğlum hadi ya oğlum hadi hadi.
Bitti. Bitti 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 bitti.
2, 1. Oğlum ya.
Ne ben ezeyim lan, oldurun ben ez... O ne lan? <laughs> Çık hadi çık çık.
Oğlum ya. Oğlum ya. Neyse çıkalım.
Gençler son elde atalım şuradan. Hadi paylaşacağım ben senin için.
<laughs> Neyse.
Gençler şimdi son el.
İki el daha hadi. İki el kaldı. Aynen. Hadi bakalım.
Baktın. Baktım vallahi baktın.
Tamam, bunu saymıyoruz, bunu saymıyoruz, bunu saymıyoruz.
Baktın. Ben kazandım.
Saymıyoruz zaten.
Bana ne?
Oğlum saymıyoruz, yemin ederim.
Gençler bağlanıyoruz.
Oğlum yemin ederim saymam.
Yemin ediyormuş. <laughs> Tamam diyorsun.
Oğlum bak saymıyorum ben.
Tamam.
Tekrar bağlan gel.
Hadi rematch.
Hadi bakmıyorum. Hadi. Bakma.
Kazandım gençler.
<laughs> Evet.
Hemen bağlanalım.
Bağlanalım. Bağlandık. Evet. Oğlum yapma lan. Ben de oğlum <laughs> kazandım. Başla. Evet, süreyi başlatıyorum. Sıfırla. Başladı. Evet, Facebook'ta şimdi var ya ben neler neler yapacağım sen gör. Oğlum ne kadar kasmadır bu ya.
Ben tam bir eziyim, ben oldurun, ben eziyim ye.
Hı.
<laughs>
Ayarlar. Dön dön dön. Olmadılar ya, bir türlü giremedim.
Dino Kia ho
Ahmet Yıldırım düzenle. Oğlum bak elleme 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 bak.
<laughs> Ne konuşanlar o? Hırsın. <laughs> Hırsın.
20 saniye kaldı. Furkan.
<laughs> Mal ya.
Hadi hadi lütfen. Abi şifresi yok ya. Şifresi yok ya. Oğlum ya. Şifre yok ya. Oğlum ya. Allah'ım yarabbim, şifre niye yok ya? Bitti zaten. Neyse.
Neyse gençler, bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bir saniye.
Bay bay.